Evet sevgili izleyiciler, tüm insanlık gerçekten tarihi ve son derece zor günlerden geçiyor. Bu günlerde siyasi ayrımlar, kökenler, aidiyetler, bütün bu farklılıkları bir kenara bırakıp insan olarak hayatta kalabilmek, varlığımızı devam ettirebilmek için, gelecek kuşaklara, gelecek nesillere, neslimizin devamını sağlayabilmek için olağanüstü büyük bir mücadele vermemiz gerektiğini hepimiz biliyoruz. Evet, dünyada Çin'de başladı ama giderek yayılan büyük bir salgınla karşı karşıyayız. Tıp insanları, bilim insanları, siyasetçiler, herkes toplumu olabildiğince uyarmaya çalışıyor ve büyük bir mücadele birlikteliği sağlamaya gayret ediyorlar. Bu konuda ülkeleri ayırmaksızın hep birlikte büyük bir birliktelik içerisinde dünyamızı yaşanılabilir hale getirme gayreti içerisindeyiz. Elbette aksilikler, aksaklıklar olacak ama mümkün olduğunca insancıl dayanışmayla, insancıl değerlerin öne geçeceği bir dönemin içerisine doğru giriyoruz. Hani zaman zaman söyleriz ya insancıl hukuk diye. Evet, insancıl hukuk tam da şimdi olması gerekendir. Dayanışma, yardımlaşma, paylaşma, olmayanın elinden tutabilme ve geleceğe insanların can, mal güvenliği içerisinde, sağlık ve huzur içerisinde geleceğe bakabilmelerine, umutlu ve mutlu olabilmelerine katkı sağlamak gerekiyor. Bugünlerde moral bozucu, toplumun motivasyonunu kırıcı paylaşımlardan dikkatle ve uzaklaşmak gerekiyor. Bunlardan kaçınmak çok önemli. Önemli olan önümüzdeki problemin, en yakındaki problemin ne olduğunu doğru teşhis edebilmek. Bunu görüyoruz ki hala bazı yerlerde tam ve doğru teşhis edilememiş. Ama buna gayret göstermeliyiz, uyarmaya devam etmeliyiz. Doğru teşhis ettiğimiz zaman bilmeliyiz ki bir tek canın dahi kurtulmasında bizim katkımız olursa bu bizim için, insanlık için çok önemli bir başarı demektir. Sizi teknik olarak bazı konularda bilgilendirmek isterim. Özellikle virüsün yayılımı konusunda bir bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi bakın, geçenlerde bir bilgi paylaştım. Aslında iki bilgiyi arka arkaya anlatırsam ne demek istediğim daha kolay anlaşılabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin uzay çalışmalarına Suudi Arabistan'da bir astronot davet ediliyor. Astronot dönüşte anısını şöyle anlatıyor. Diyor ki, uzaya ilk çıktığımızda diyor, önce kendi ülkemizin yerini aradık. Acaba ülkemiz neredeydi diye. Sonra komşu ülkeleri aradık, sonra kıtamızı aradık. Sonra arkadaşlarla birbirimize ülkelerimizin yerlerini gösterdik.
Ama aradan birkaç gün geçtikten sonra hepimiz fark ettik ki dünya tektir. Evet, hepimiz aynı dünyadayız ve dünya tek. Bu virüs belki de insanlığa bunu öğretti. Dünyanın herhangi bir yerinde olan bitene kayıtsız kalmak, görmezden gelmek, yarın öbür gün bizim de önümüze çok ağır bir şekilde bir faturayla dönebileceğini artık hepimiz biliyoruz. Ödeyeceğimiz maliyetlerin geleceğimizin, neslimizin ortadan kalkmasına kadar büyük tehlikeler içerebileceğini artık bilmeliyiz ve öngörmeliyiz. Evet, daha fazla konuyu egzajere etmeden bir örnek daha anlatmak isterim. Geçenlerde bu örneği anlattım. Bazı izleyiciler de şaşkınlıkla yorum yazmışlar. Bir kez daha tekrar etmek isterim. Evet, İran'da İran Şahı vezirini çağırıyor. Diyor ki bana öyle bir oyun geliştireceksiniz ki benim halkımın zekasını artıracak, halkın zekasını geliştirecek, matematik zekasını ilerlettirecek ve aynı zamanda onlara eğlence gibi olacak ki bu işten sıkılmasınlar diyor. Vezir bir süre sonra geliyor. Önünde 64 kareden oluşan bir satranç tahtasıyla geliyor. Üzerine taşlarıyla birlikte ve şaha anlatıyor nasıl oynanacağını. Bu şah diyor. İşte hani şahmat diyoruz ya, bu birçok ülkede de öyle geçmiştir. Çünkü bu Fars'tan gelen bir oyun. Onun için Farsilerin bulduğu bir oyun olduğu için de dünyada birçok terimi de Farsçadır zaten. İşte anlatıyor, bu şah diyor, bu vezir, bu işte atlar, piyonlar vesaire ve oynanış biçimini anlatıyor. Şah bunu çok beğeniyor. Gerçekten müthiş bir zeka işi. Tam bir matematik, tam bir beyin jimnastiği, müthiş bir bilimsellik ve bu tam bir spor. Diyor ki evet, müthiş diyor, harika. Saraydaki bütün emrindeki mahiyetine de bu oyunu anlatıyor, gösteriyorlar. Onlar da çok beğeniyor. Ve Şah diyor ki vezire, dile benden ne dilersen. Vezir diyor ki bir talebim olmaz efendim diyor. Hayır diyor, böyle bir başarının arkası ödülsüz kalmamalı. Ben mutlaka sizi ödüllendirmeliyim diyor. Benim gönlüm bu konuda zengin, sizin de hakkınız olan ödülü vereceğim diyor. Bekliyor ki ona işte veziri desin ki şu kadar altın istiyorum, şu kadar gümüş istiyorum, böyle bir talepte bulunsun. Ama vezir öyle bir şey istemiyor. Vezir diyor ki tamam şahım diyor, ben diyor bu 64 tane karenin içerisine, kutucuğun içerisine bir önceki kutucuktan iki katı fazla olan buğday tanesi istiyorum diyor. Bir nolu kutuya bir tane buğday koyun, iki nolu kutuya onun iki katı, sonra iki katı iki katı devam edin diyor. Bu kadar istiyorum. Şah diyor ki aman Allah'ım diyor, bu çok basit bir istek oldu diyor. Bu nedir sanki bu? Hemen hallederiz diyor.
Ama bir süre sonra bakıyorlar ki bu halletmeleri imkansız miktara varmış. Gerçekte birkaç ketrilyon adet buğdayla sonuçlanıyor 64. kare. Yaklaşık olarak 75 milyar ton buğday ediyor. İşte matematiğin ve bilimin gücünü anlaşılması açısından bunu anlattım. Evet, matematik ve bilim böyle bir şey. İnsanlığın geleceğini hesaplayabileceği, gerçekten bilim insanlarının ne kadar önemli işler yapabildiklerini ortaya koyması açısından bunu anlattım. Şimdi size bu koronavirüsüyle ilgili birkaç tane kaynak kitap anlatmak isterim. Birkaç ay önce yayınlanmış bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ben çünkü bunu yaklaşık bir 6-7 ay önce aldım ve okudum. Televizyonlarda da yayınlarda da bahsettim bu kitaptan. Bulabilir misiniz bilmiyorum ama şöyle bir kitap var. Ölümcül Yakınlıklar diye. Bu kitabın yazarı Dorothy Crawford adında bir profesör. İngiltere'de çalışmalarını yapmış bir profesör ve gerçekten inanılmaz başarılı bir profesör. Bütünüyle uzmanlık alanı virüsik hastalıklar, virüsler, onların değişimleri. Bu bildiğiniz koronavirüsü de, SARS'ı da, diğer virüslerin tamamını da bu kitapta çok detaylı, en ince araştırmasına kadar okuyabilirsiniz. En azından temel bilgileri de buradan edinmeniz mümkün. Hatta belki tıp insanları bilirler ama onların da bir kez daha hafızalarını tazelemeleri açısından bu kitabı okumalarını, edinmelerini tavsiye ederim. Evet, ölümcül yaratıklarda tümüyle dünyadaki, evrendeki coğrafik değişikliklerle, iklim değişiklikleriyle, flora, faunanın değişmesi, onlarla birlikte virüslerin, bakterilerin, mikropların değişmesi, o değişimlere adaptasyon sağlayacak olan canlılar ve onlarla ilgili üretilmiş olan antibiyotikler vesaire konuları bir bütün olarak inceleniyor ve değerlendiriliyor. Eminim ki bir kaynak olması açısından geleceğinizde de bu kitabı okuduktan sonra geleceğinizi yönlendirmeniz açısından da önemli bir yol haritası sizlere sunacaktır diye düşünüyorum. Kitabı edinmenizi ve okumanızı tavsiye ederim. Hatta aynı hocanın, aynı profesörün başka da kitapları var. Ama maalesef onları edinemedim ben. Bu kitabı edindim. Diğerlerini de edinirsem sizlerle paylaşmayı mutlaka sağlayacağım. Bir başka kitaptan daha bahsetmek istiyorum size. Çok enteresan. Bu da bir süre önce yayınlandı. Ben de işte bundan işte diyelim ki 3-4 ay önce aldım ve okudum. O da çok enteresan. Bu da başka bir profesör. Carl Sagan adında bir profesör. O da araştırmasını dünyadaki ve evrendeki canlıların adaptasyonu, bu canlıların ekonomik olarak dünyaya yansıttıkları, sosyal hayatımıza etkileri, insan biyolojisine etkileri, evrendeki Gezegenlerin birbirlerine olan etkileri, güneş sistemi, güneş sisteminin insan üzerindeki etkileri, değerleri konusunda gerçekten son derece değerli ve çok kıymetli bir çalışma. Bu virütik olayları belki de anlamanız açısından da işin coğrafik ve fiziki yanını, ekonomik ve sosyal yanını da buradan değerlendirebilirsiniz. Bu kitabı da okumanızı tavsiye ederim. En azından bugünlerde evimize kapandığımız şu dönem içerisinde hem zaman geçirmeniz açısından hem de nelerin olup bittiğini yorumlamanız açısından son derece faydalı olacağını düşünüyorum. Bizden bir kitap da önermek istiyorum. Bu da Son Buzul Erimeden diye bir kitabımız. Bunu da yakın zaman içerisinde edindim. Bu da yeni yayınlanmış bir kitap. Bu da çok kıymetli bir Levent Kurnaz adında bir profesörümüz yayınlamış bunu da. Gördüğünüz gibi Levent Hoca Son Buzul Erimeden diye gerçekten de çok güzel bir isim bulmuş kitabına. Levent Hoca'nın anlatımı şu, özet itibariyle olacak. Burayı okuduğunuzda nasıl bir gelecek? İklim değişikliği hakkında ve iklim değişikliğinin bizim yaşamımıza etkileri konusunda son derece önemli bir kaynak. Teknik ve bilimsel veriler içerisinde istatistiklerle, araştırmalarla son derece iyi çalışılmış, iyi araştırılmış ve önünüzde geleceğe ilişkin bundan sonra hayata, doğaya, çevreye nasıl bakmamız gerektiği konusunda müthiş bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Evet sevgili izleyiciler, daha çok sayıda kitap size önerebilirim. Ama emin olun bu üçü en azından temel bilgi gibi geliyor bana. Bu temel bilgileri kafanıza yerleştirdiğinizde doğaya da hayata da daha dinamik bakmanızı sağlayabilecektir. Size bir anımı anlatarak veda etmek istiyorum. Bundan yıllar önce, çok yaklaşık 1987-88 yıllarında İsviçre'den bir karı koca misafirlerimiz vardı. Karı koca profesördüler. Cenevre Üniversitesi'nde hukuk fakültesinde profesördüler. O zamanlar Trabzon'dayım. Trabzon'a geldiler bizim ziyaretimize ve ben onları gezdirirken bir akrep gördük. İşte taşın kenarında bir akrep gördük ve bir arkadaşımız eline sopayı alıp akrebi öldürmek istedi ve kadın profesör müdahale etti. Dedi ki aman yapmayın. Ve sorduk neden akrebin öldürülmesine itiraz ediyorsunuz dedik. Dedi ki o doğaya ait. Yani dünyadaki 50 milyar canlıdan bir tanesi. Bu dünya bize ait değil. Hepimize ait. O doğaya ait ve bir gün belki biz o akrebin içerisinde vücudunda barındırdığı bir kimyasalla insanlığa, geleceğe bir aşı bulacağız, bir ilaç bulacağız. O canlıyı doğadan yok edersek belki kendi geleceğimiz açısından da, insanlığın geleceği açısından, doğanın geleceği açısından da büyük bir hata işlemiş oluruz. Evet, çok düşündüm gerçekten. Olaya böyle hiç bakmamıştık. Bugün antibiyotiklere, işte virüslere bakıldığı zaman da hani enfekte olmuş olmak diyorlar ya tıp insanlarımız. Gerçekten bakıyorsunuz aynı noktaya varıyorsunuz. Evet, bu doğada yalnız değiliz. İnsanlık Elbette Allah'ın büyük bir lütfu ve insanlar dünyadaki bildiğimiz en zeki canlılar. Ama bütün bu canlıların doğal dengesini, yaşamını bozma hakkına da sahip değiliz. Yaşanabilir bir dünyayı yalnızca kendimiz için değil, Allah'ın yarattığı, Tanrı'nın bu ülkeye, bu coğrafyaya ve evrene yerleştirdiği bütün her şeye saygılı olmalıyız. Bence bundan sonra hayatımızı bu gözlemler doğrultusunda şekillendirirsek daha yaşanabilir bir dünyayı kurmamız için hiçbir engel yoktur.